This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, oh no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo.
Yeniden merhabalar. 11 Mart Perşembe bültenine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle şu açıklamayı yaparak başlayayım. Gözlüklü görüyorsunuz beni. Salı günü sizlerle beraber 3,5 saat gibi canlı yayında kalmıştık. Bunun akabinde gözümde ciddi bir sorun yaşadım. İşte karıncalanma, batma hissi falan. Sabahına da müthiş bir kanlanma oldu. Onunla ilgili gerekli tedbirleri aldım. İlaç kullanımı yaptım ama biraz da dinlenmeye aldık gözümüzü. O yüzden gözlükle çıkıyorum karşınıza. Hani gözlükle çıkmak ayıp bir şey değil de hani bunu <laughs> söyleyeyim baştan. Çünkü alışkın değilsiniz beni böyle görmeye. Akabinde sonrasında salı günü neler yaptık desem hangi birinden başlayayım, nasıl anlatayım, ben de şaşkınım, ben de bilmiyorum. Hani bakacak olursak kupon tavsiyemiz Dortmund Sevilla maçının 2.5 üstüyle hepinizin bildiği Juventus Porto maçının maç sonu 1 tercihini almıştık ki Dortmund maçının 2.5 üstü maç öncesinde 1.55 1.58'e kadar çıkmıştı. Bir algı vardı bence orada. Toplamda 2.10 2.20 gibi oranla kazanılmış oldu. Bunun yanına artı maç olarak Atletico Madrid Atletico Bilbao maçını tavsiye etmiştim. Üçünü de kombinlemiştim. Göstermiştik burada ekranda da sizlere. Böyle bir kuponla yaptığınızda son güncellenen oranlarla birlikte 3.5-4 civarında bir kupon tavsiyesiyle kazanmış oluyordunuz. Salı günü maçlarını birleştirmiştim 2.20 gibi. Bunun yanına Atletico Madrid ile Juventus'u birleştirmiştim. Benim oynayacağım kuponları tavsiye ederken de. Yani tüm tercihlerimiz geldi ama bitmedi. Canlı yayın açtık. Oraya katılan 4000'den fazla da yine kişi gelip gitti sağ olsunlar. Müthiş bir başarı hikayesini imza attık. Hani sadece edebilirsiniz, alabilirsiniz gibi değil. Net olarak söylediklerimizin hepsi geldi. Zaten burada önemli olan da o. Hani 5'te 3, 4'te 2'den falan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Full bir şekilde devre arasında mesela yaptığımız bir kupon tavsiyesi vardı. Juventus maçının 10.5 üstü korner bahsiyle yine Sevilla maçının 6.5 üstü korner bahsini kombinlediğinizde 2.20 gibi bir oranla kazandı. Maçın geri kalanında Juventus kazanır demiştik Porto 1-0 öndeyken. Bu da 1.58 gibi oran vardı. O kazandı. Ev sahibi 1.5 üstü alınabilir dedik. 1.40-45 gibi oranları vardı herhalde. Yani ben de bilmiyorum, maçın videoyu izleyin ortada zaten. Ne yaptık ne ettik de kazandık. Tabi sadece salıdan da değil. Biliyorsunuz bizim önceki cumartesi, pazar, pazartesi, çarşamba, perşembeden kazanan kuponlarımızla gelmiştik. Son istatistiklere baktığımızda tam 50-55 gibi bir tahmin yaptık. 55 tahminde 50 isabet gibi ilerliyoruz. Hepsini çarpsan toplasan herhalde 20-30 oranla falan da üst üste kazanmış oluyorsun. Katıl grubumuza da tercihlerimizi verdik. Korner bahisini verdik. Oraya mesela pazartesi ayrı bir kupon önermiştim. Video çekmediğim zaman o gelmişti. Orada da hani son 15 maç bazında tahminimizde 15'te 15 gibi gidiyoruz. Bunun da açıklamasını video başında yapayım arkadaşlar. Şöyle bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Bakın çok fazla soru geliyor. Destek 1, destek 2, destek 3 ama hani ben Instagram mesajlarını artık rahat duramıyorum, yani neredeyse uyuyamıyorum konumuna geldim. Onu alırsak hangisi, bunu alırsak hangisi gibi gerekli düzenlemeleri yaptım. Oraya bıraktım. Destek 1 hem kanalımıza destek oluyor 10 lira gibi aylık miktarla, hem de kupon tavsiyeleri de yapacağız. Video çekmediğimiz zamanlarda ya da zaman zaman böyle alternatif kupon gibi oraya tavsiye yapacağız. Artı canlı tahminlerimiz, artı kupon tavsiyelerimizi destek 2 paketini aldık. Orada belirttim zaten. Yine kuracağımız Telegram grubuna da Artı tüm her şeyi de açıkça yani canlı tahmin artı kupon tavsiyelerini alabilecek kişileri de destek 3'e attım yani oraya Telegram grubunu kuracağız, henüz kurmadık ama Telegram üzerinden ileriki zamanda muhtemel yapacağımız paylaşımları hala yine YouTube üzerinden katıl grubumuza paylaşmaya devam edeceğiz. Bunu açıklayayım. Henüz daha ayrı özel grubumuzu oluşturmadık Telegram'da. Bunun yanında bir tane de sponsor paketi ekledik. Yani dileyen yani gelmeyin, 150 lira gibi bir şey ekledik ama almak isteyen olursa yani özellikle tahminlerimizden iyi miktar kazanacak falan olan olursa o şekilde almasını tavsiye ederim. O da bir ay boyunca tepeye yazacağız. Kanalımızın sponsoru olmuş olacak. İsmini yazacağız buraya. Öyle şekilde belirteceğiz. Toprak ağzı gibi bir şey olacak. Yani öyle bir çalışma da yapmak istedim. 2-3 kişi gelirse de ay ay böleriz yani. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, hikaye böyle devam ediyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Ama her zamanki uyarılarımla devam ediyorum. Bakın iyi gidiyoruz. Dün de kazandık, bugün de kazandık. İşte Salı Atletico Madrid'de ayrı alanlar var. Birçok arkadaşımız, pardon, çarşambadan Atletico Madrid maçına ayrı alanlar varmış. 1.65, 1.70 gibi oran verdi. Onlar teşekkürlerini gönderdi. Yani kazanma hikayemiz böyle devam ediyor artık. Nereye kadar bilmiyoruz ama en iyi analiz ve yorumlarla her zaman karşınızda olacağız. Fakat her zamanki bilinçli oynamanızı da tavsiye edeceğim. Aman abi bu işi kumara dökmeden bugün 5 bastık, yarın da 5. Bugün 10 bastıysak yarın da 10. Bugün 10 bastık, yarın 100 basarsan bir yerde takılacağız. İlla kaybedeceğiz. Mesela şu saatten sonra bir 2-3 gün kaybetsek de herhalde totalde yine artıdayız. Yani Mart ayı full artı full gidiyor arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmeyelim. Bir yerde takılma hakkımızda, inisiyatifimizde olsun yani. Tabii ki de beğeniler konusunda bir sistemimiz olsun. O kadar da hakkımız olsun arkadaşlar. Yani hani böyle full artı full giderken, günlerdir kazanırken en azından bugünlerde olsun biraz daha beğeni tuşuna basmanızı istiyoruz. Ücretsiz, bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Videolar sizlerle daha çok buluşur, daha sık buluşur. Hemen hemen her gün tahmin gelir. Bakın bunlar da sizin elinizde diyerekten hemen şöyle video maçlarımızın yorumlarına geçelim. Şimdi şöyle öncelikle hemen hemen tüm maçları seçtim ama tabii ki de ideal kuponlarımız ya da alternatif kuponlarımızın tercihlerini yapacağız. Ama önce maçlarımızı yorumlayalım. Hızlı bir şekilde geçeceğim. Çok fazla uzatmayacağım. Sıkıldığınızı biliyorum. Zaten ben gerekli sakatlık, cezalı her türlü incelemeyi yaptım. Kendi önerilerimi, tavsiyelerimi, kuponlarımı da oluşturdum. Bunları size aktarmaya geldi iş. Onu da bakarız, şöyle yaparız diye düşünüyorum. Manchester United Milan tabi burada 1.48 gibi Manchester United oran açmış. Mantıklıdır. Manchester United'in kazanması, hele ki eksik Milan'ı bulmuşsa kendi sahasında ve çift ayaklı maç olduğundan dolayı avantajı eline almak isteyecek, galip gelmek isteyecektir ama ben böyle oranı biraz yetersiz gördüm. Sonuçta da Milan'dır diyelim yani hani böyle Avrupa tecrübesi olan oyuncuları var. Sürpriz yapabilecek oyuncuları var. Ne kadar eksik olacak olsa da bir Hakan'ın, işte ne bileyim İbrahimovic'in, Rebic'in maçta oynamayacak olduğunu bilsek de yani 1.48 bak tercih maç sonu 1 ama çok ideal kuponlarınızı almayabilirsiniz ama maç sonu 1 olmasını muhtemel görüyorum. Dinamo Kiev Villarreal maçı, evet Lucescu'nun takımı İspanyol ekibi Villarreal'ı ağırlayacak kendi sahasında. Çift ayaklı maç olmasından dolayı da Villarreal burada alabileceği bir beraberlik, atabileceği bir golün peşinde olacaktır. Dinamo Kiev'de tabii güçlü bir rakip olmasından dolayı Villarreal'de kendi sahasında yenilmemek adına uğraşacaktır. Maç oranlarına bakarsan Villarreal favori göstermiş. Evet, hem kalitesi hem kadrosu her şey açısından kesinlikle Dinamo Kiev'de daha iyi bir takımdır ama dediğim gibi çift ayaklı maçta belki daha az goller izleyebiliriz diye bir öngörüm var. Hani bu maçın tercihleri de Şöyle baktığımızda arkadaşlar incelemiştim. İlk yarı mesela idealinden 1.5 altı denenebilir gibi geliyor bana, oranımızda 1.25 gibi, yani çok idealinden ilk yarı 1.5 altı ya da maç sonu 3.5 altına baktığınızda 1.18 gibi ama biraz daha oranımız makul bir seviyeye gelmesi için ilk yarı 1.5 alttan 1.25 atılabilir. Ama dediğim gibi çok ideal kuponlarda da bulundurmayabilirsiniz. Son karar sizindir. Evet, Ajax Young Boys maçını inceleyeceğiz şimdi. Ajax'ın Lille karşısında son turu geçtiği Lille karşısında deplasmanda olsun kendi sahası olsun iki maçı da izledik. Özellikle deplasmanda tamam son dakikalarda çözdü bu işi ama Lille'den daha iyi, daha baskılı ve daha etkili bir futbol oynadı. Tabii ki de bu seviyelerin takımıdır. Yani Ajax, Hollanda takımları, böyle Portekiz takımları bizim olsaydı geçmiş dönemde işte Türkiye Ligi takımları, Yunanistan takımları bu seviyelere önem verirler. Zaten Avrupa Ligi özellikle biraz da çok majör ligler değil bir alt ligler içinde çok güzel bir şekilde geçiyor. Onlar çok fazlasıyla önemsiyorlar. Çok fazlasıyla ciddiye alıyorlar. O yüzden ben burada Ajax'ın Lille karşısında oyununu da gördüm. Yani deplasmanda 1-0'dı, son dakikalarda penaltı buldu, 1-1 sonra 2-1 geldi ama birçok belki 5-6 net pozisyon da kaçırmıştı. Sonuca gelelim. Young Boys'u kesinlikle yabana atmıyoruz. Yaptıkları ortada. Buraya gelirken de başarılı bir şekilde geldiler zaten. Yine ligde son dönem performansı biraz daha beraberliklerle gidiyorlar ama rahat bir konumda. Orada mesela Basel gibi bir takımın önünde rahat bir şekilde ilerliyorlar. Kolay maç olmaz. Hangi maç kolay ki bu seviyelerde yani bu saatten sonra Şampiyonlar Ligi olsun, Avrupa Ligi olsun denk takımlar birbirlerine mücadele ediyorlar ama ben bu Ajax'ın en azından kalitesiyle, tecrübesiyle ve kendi sahasında olması itibariyle de Young Boys'u geçebileceğini düşünüyorum. 1.45 gibi de değerlendirmeye değer bir oran vermiş bence. Alınabilir bir oran vermiş. Kuponlarınızı yazabilirsiniz. Kuponlarınızı da bulundurabilirsiniz diye düşünüyorum. 1.45 oran güzel bence arkadaşlar. 1.42 idi 1.45'e de yükselmiş, fena değil. Olympiakos Arsenal tabii kağıt üstünde zor maç gözüküyor. Olympiakos da böyle zaman zaman gollerini atıyor, zaman zaman kısır maçlar falan, çok çözemedik onu ama tabii o da buraya getirmişken kendi sahasında avantajlı skor almaya çalışacaktır. Mesela 1-0 skoru versen çok iyi olur onlar açısından da. Öncelik iki takımla baktığınızda defans da olabilir. Arsenal'de tabii yine mesela bir diğer takımlar deplasman yorumladığımız takımlar gibi yorumlayacak olursak burada atabileceği bir gol, işte 1-1'lik beraberlikler, 1-0'lık galibiyetler onların lehine olacaktır. Çok düzene gitmez bu sonuçlar ilerlediği sürece maç. Çünkü zaten İngiltere'de bunun rövanşı var. Rahat bir şekilde kendisi aslında geçebilirdi ama yani sonuçta da dişe diş koro koroda maç geçmesi muhtemel en azından Olympiakos açısından. Arkadaşlar bu maçı ben çok fazla belki kuponlarınızda bulundurmayabilirsiniz. Belki tercih etmeyebilirsiniz. Hani maç öncesinden bu maç hakkında çok ideallerini, alternatifleri söylemek zor duruyor ama şöyle baktığımızda bunu da incelemiştim, önereyim. Ev sahibi 1.5 alt gibi 1.25'ten oran vermiş. Belki böyle kuponlarınızı oran yükseltmek adına falan da bulundurabilirsiniz. Tahminim bu yönde olacak. Bakacağız artık neler olabileceğine maç genelinde. Granada Molde maçı. Sürpriz takım Molde. Tabii önceki turda biliyorsunuz müthiş bir geri dönüş yapmıştı Hoffenheim karşısında. İşte 3-1'den 3-3'e getirip sonra da turu geçmişti ikinci maçta. Tabii burada onların ligleri de Aralık'ta bitmişti. Yani çok hazır Görmüyoruz aslında Molde'yi. Görmememiz de lazım ama Hoffenheim maçlarını güzel bir şekilde bitirdiler. Tabi biraz da Hoffenheim buna müsaade etti. Hoffenheim bildiğiniz gibi açık oynar. Bir de kağıt üstünde çok favori gördüler kendilerini. Bence çok fazla ciddiye almaları gerektiği kadar almadıklarını düşünüyorum. Bir maçı 3-1'e getirmişsen biraz daha Roland'de falan da gidebilirdim. Bu turu geçebilecek sonucu elde edebilirdin ilk maçtan. Onlar bunu yapmadı. Granada tabii kesinlikle İspanya Ligi'nin yani İspanya Ligi'nin kalitesi ortada. Şimdi oradaki en son sıradaki takımı da alsam burada önemli işler başarabilir o yüzden. Ama Granada'ya baktığınızda çok önemli eksiklikler var kadroda. Hani incelerseniz eksik ve cezalıları tabii muhtemel 11'inden özellikle 3-4 oyuncusuyla eksik çıkacak bu maça. Tabii ki de onların alternatifleri kadroda var. Bu üst düzey liglerde oynayan takımların mutlaka zaten kadro genişliği fazla oluyor ama arkadaşlar bu maç hakkındaki yorumum hani Molde'yi de böyle hani çok Hoffenheim maçında işte şunu yaptı bunu yaptı bu maçta da işte galip gelebilir falan gibi düşünmemek lazım diye öngörüyorum. Öngörülerim bu yönde. Belki Granada maç sonu bir seçeneğini alabilirsiniz. Ama dediğim gibi ideal bir kadroyla çıksaydı Granada derdim. Bu eksikler beni korkutuyor. Bu yüzden çok ideal kuponlarımı almayı da düşünmüyorum. Ama tahminim Granada'nın da maçı alabileceği yönde olacak. Roma Shakhtar maçı. Şimdi tabii Roma kendisi aslında başarılı bir ekip. Shakhtar'dan daha fazla kaliteli bir takım, daha fazla Avrupa tecrübesi, daha fazla bu lig seviyeleri iyi oynayabilen bir ekip de diyebiliriz. Ama Shakhtar'ı çok yabana atmıyoruz tabii. Zamanında yaptıkları da ortada. Yine işte kolay bir şekilde önceki turda geçtiler. Ama dengesiz sonuçlar Şampiyonlar Ligi'nden gelmiş bir takım. İşte Real Madrid 3 at deplasmanda kendisi aslında yenildi falan. Sürprizlere açık bir takım. Yine burada oranlara baktım. Roma'nın böyle 1.65, 1.70 gibi oranı olsaydı almayı çekinmezdim. Ben bu oranla Roma'yı denerdim ama Shakhtar'ın belki de yani sürpriz yapar mı? Sürpriz yapma ihtimali olan takımlardan biri olduğundan dolayı da yine çok ideal kuponlarımı almayı düşünmedim. Ama öngörülerim yani hani böyle sürpriz denenebilecek. Bakın arkadaşlar böyle demek al bunu oyna demek değildir ama 0-2 çifte şanslar falan böyle yani denenebilir mi? Şöyle orana baktığımızda 1.85 gibi vermiş. Biraz daha böyle çok düşük mislerle oynayabiliriz. Kuponlarda bu tarz denemeleri de yapabilirsiniz. Ya da İdealinden şöyle deplasman 0.5 üstü vermemiş ama bakmıştım buna, ev sahibi gol yemesi hayra, yani Shakhtar'ın atabileceği bir gole de 1.40 vermiş. Daha idealinden de kuponlara sanki yazılabilir gibi duruyor. Böyle bir tercihim olacak. Daha çok maçların hemen hemen hepsini yorumlamak istediğimden dolayı arkadaşlar böyle gidiyorum. Tottenham Dinamo Zagreb. Evet, şimdi bu maçı niye aldık? Bu Avrupa Ligi maçlarına baktığımızda belki de en çok ciddiye alan takımlardan bir tanesi, en iyi futbol oynayan, en kaliteli futbol oynayan takımlardan bir tanesi Tottenham oldu. Son dönem lig performansına da bakıyorsun. Biraz daha savunma futbolundan taarruz futboluna geçtiler. Daha çok gol atabiliyorlar, daha olumlu futbol oynuyorlar. Daha çok böyle kanatlara topu atıp kanatlardan atak yapmaya çalışıyorlar. Gareth Bale'in formu ortada son dönemde. İşte tüm bu sonuçlar bizim Tottenham'ın kendisi aslında Zagreb'i geçebileceği maç sonu biri yönlendiriyor. Ama tabii Hırvat temsilcisi de özellikle defansı iyi yapabilen bir ekiptir. Bunu önceki maçlarda da gördük. Zaman zaman Zagreb maçlarını zaten takip edenler varsa rahat bir şekilde görmüşlerdir. Ama sen Premier Lig takımı Tottenham karşısında ideal bir kadroyla çıkarsa ve o Premier Lig performansını %50-60'ını da sahaya yansıtırsa ne kadar direnebilirsin bunu bilmiyorum. O yüzden Tottenham bu beklediğimiz oyunu oynarsa, bakın ben Premier Lig'deki %100 performansı beklemiyorum. Premier Lig takımlarından bunu beklemem zaten. Ama %50'si 60'ını sahaya yansıtabildiklerinde rakiplerin, özellikle bu düzeydeki rakiplerini Zagreb gibi, Molde gibi, işte mesela Young Boys gibi takımları da rahat geçebileceklerini düşündüğümden dolayı da Tottenham galibiyeti idealdir, alınabilir diye öngörüyorum. Böyle bir tercihim olacak. Tabii ki de izleyeceğiz, bakacağız neler olabileceğine. Hemen şöyle kupon tavsiyelerimizi yapalım. Ne alabiliriz arkadaşlar? Ajax'ı günün ideal tercihlerinden gördüm ve taraf bahisi açısından da ben Tottenham'ı günün ideal tercihlerinden gördüm. İki maçımızın oranı 1.90 yapıyor. Bana bu oran yeter. Yurt dışından izleyenler için 2.10, 2.20 gibi oran da yapabilir. Bu oran yeterli. Bu tarz denemelerim oluyor diyenlere günün iki ideal taraf bahisinin bu olabileceğini düşünüyorum. İki takımın da ev sahibi olmasıyla kendi ilk maçlarda saha avantajını kullanarak olumlu sonuçlar çıkartabileceklerini, gol bulabileceklerini, galip gelebileceklerini öngörüyorum. O yüzden tercih ettim. Hani belki handikaplarını bile alabilirsiniz. Yani böyle çok düşük mislerle bu iki takımın handikaplarına bile gidebilir diye de öngörüyorum. Hani öyle gitseniz ne yapar? Çok güzel bir oran yapar değil mi? 1.80, 2.10, 4 oran yapıyor. Ama bu kadar riske de gerek yok arkadaşlar. Yani biz 1 alalım geçelim. Az olsun bizim olsun. 10 liraya atalım, 20 lira alalım. Yani neyden kötü? Ben bu bilinçle gidiyorum yani. Hani bu şekilde zaten biliyorsunuz yapıyorum. Ama zaman zaman da tıpkı salı günü olduğu gibi 3.5-4 oranlar ya da söylemlerimizden 10 oran her şey çıkıyor. Yani hani son kararı da size bırakıyoruz artık kim payına ne alabilirse. Alternatifler olarak da düşünürsek 3 maçlık şöyle bir önerim de olacak. Söylediklerimiz doğrultusunda mesela Dinamo Kiev Villarreal maçında ilk yarı 1.5 altını idealinden aldığımız zaman 1.25. Yine bunun yanına Olympiakos Arsenal maçına ev sahibi 1.5 gol altına aldığımızda 1.25. Bunun yanına da Granada Molde'de Granada'nın galibiyetini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Hoffenheim yaptığı hatayı yapmayıp maçı daha ciddiye alacaktır. Tabi biraz daha sakatlıklarından korkmuyor diyelim. Çok ideal kadroyla olsaydı handikapına bile giderdim ama her şeye rağmen de alternatifli bir kadroda olsa Granada'nın galip gelebileceği ihtimali veriyorum. Böyle bir değerlendirmem alternatiflerde de olacak. 2.11 gibi oran yapıyor. Fena değil. Değerlendirmeye değer olarak görüyorum. Siz ister hepsini karıştırın, ister birini alın, ister ikisini alın. Tek maç oynuyorsan 1.25'te düşünüyorsan bunlar arasında aklına yatanı al falan fıstık birçok tercihi seçeneği sizlere sundum arkadaşlar. Yorumlarımı bu şekilde, gözümüzde fazla yormayalım. Beğenilerinizi attığınızı düşünerekten hepimize şanslı güzel bir perşembe günü dileyelim. Görürsek canlı tahminlerimizi katıl grubumuzdaki arkadaşlarla paylaşmaya devam edeceğim. Bu çok maç arasında da görebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Bakacağız, göreceğiz artık neler olabileceğinize. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.